Abdestimi alıyorum. Maide suresinde açıklanıyor. Yüzü yıkıyorsun. Elleri ve kolları dirseklere kadar yıkıyorsun. Başı ve ayakları da sıvazlıyorsun.
Şimdi Cemre özelinde konuşmuyorum ama Türkiye'deki mealcilerin, işte onun bunun meal yorumunu okuyup hüküm çıkarmaya çalışanların çoğu Açık Kur'an sitesini kullanır. Velev ki başka siteden baksalar bile yine Hafs kıraatı üzerine yazılmıştır o site. Bunların çoğu Arapça bilmedikleri için buradaki başınızı meshedinden sonraki ayaklarınızı ifadesini de meshedin olarak anlarlar. Bu kıraate göre başınızı meshedin kısmından sonraki ayaklarınız kısmı eli yüzü yıkamaya atıftır. Yani elinizi yüzünüzü yıkayın, ayaklarınızı yıkayın manasında. Ama mealden hüküm çıkarmaya çalışanların çoğu bunu bilmezler. Ve küçük böyle Arapça okuyan çocuklar bile bunlara gülüyorlar. Ey mealden hüküm çıkarmaya çalışanlar! Siz daha abdest ayetini bile doğru düzgün anlayamamışken Kur'an'ın tamamından yeni hükümler çıkarıp da insanlara anlatmanız ne haddinize?
Bak daha anlamaktan aciz, bir de fikir üretiyor. Haddini nasıl bilmiyor? Bak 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 bak.
Bir şey daha söyleyeyim. Açık Kur'an'da ayaklarınızı meshedin diyenlerden birkaç tanesi. Mehmet Okuyan, Edip Yüksel, Erhan Aktaş, Süleymaniye Vakfı, Süleyman Ateş. Bir de sonu çok komik tabii ki. Ali Rıza Safa diye birisi var. Ne demiş biliyor musun? Kutsayın demiş la. <laughs> Mealcilerden birisi çıkıp da aslında burada kutsayın diyor. A, M, N, O falan dediği vakitte çok şaşırmayın yani. <laughs>